Ben gelmişim galiba. Ne kadar güzel. Ah, İstediğim sepeti de alabilirim. Sonuçta tek ben gelmişim ya. Sonuçta diğerleri de gelecek. Neyse. La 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 la. Ya bizi de bekle. Allah'ım ya Rabbi. <clears throat> Ben şuradan sepet alacağım. Sepet almamıza gerek yok. Sadece bir eşya alıp çıkacağız. Tamam tamam. Şu gözlük çok güzelmiş. Ben de bakacağım. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Hemen alayım. Günlük lazımdı bana. Günlük alacağım. Hazır şimdi. Bu da yiyecek almam gerekiyor. Şu kurabiye çok güzelmiş. Şu kurabiyeden alacağım bir tane. Ondan sonra neler var neler var. Ay şu ışık da niye açık ya? Hı. Şu çok güzelmiş, bak bak. Bu ne? Neyse. Galiba bir fotoğraf çekmek için. Fotoğraf makinesi. Neyse ben eşyalarımı aldım, gidebiliriz. Cupcake almayı unuttum. Ben çıkar, çıkıyorum. Ay ne çok sıra var. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum şu anda ya. Ben bu sıraları da hiç sevmiyorum. Gerçekten. Hadi bir şey alıp çıkalım artık. Ne alacağız? Allah'ım yarabbim sen al gel. Tamam mı? Ah, var. Pardon, özür dilerim. Aldım aldım, geliyorum geliyorum. Geldim. Çok iyi telefon. Anneler gününde. Woohoo. Ay isterseniz önüme geçin ya. Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim. Neyse. Ah düşürdünüz beni. Ay, özür dileriz. Bunu alacaktım ben. Ne kadar? on T L. Buyurun. Ah, teşekkürler.
Ah. Hı, ilerledi sıraya. Ben şu yelpazeyi alacağım. Bir dakika, onun fiyatı yok. Ödemem lazım. Of. Çok sıkıcı. Woohoo, ben sıradan kurtuldum. Ben sıradan kurtuldum. Woohoo. Uf, dur be, annem bize bir telefon alacaktık ya. Baksana sıraların her şeyi boşalmış. Uf, sıra ne zaman bitecek? Teşekkürler. Heh, bana geldi sıra. Be, sonunda yelpaze alabildim kendime. Ne biçim bir sıraydı ya öyle. Üf, hadi artık. Çok teşekkür ederim. Ah, sıra sıra bana geldi sonunda. bin T L. Buyurun. Oh be, sonunda eve gidebileceğim. Son olarak biz kaldık. Of. Hadi artık. Sadece bir telefon aldık. Telefon yüz T L. Ah, alın. İndirim yok muydu telefonlarda? Vardı ama biz yapmıyoruz. Of. Ha, beni de bekle. Arkadaşlar burada video sona ermiştir. Hoşçakalın.